Yalnız mısın?
No, I am not human. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video uzatmadan geçelim. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma ve bu videoda like atmayı unutma dostum. Muhtemelen bu final bölümü olacak. Devam et. Hadi bakalım. Evet. Şimdi ne yapıyorduk abi? Bizim evde kimler var? Hiç enerjim hiç yok abi. Muhtemelen uyuyacağım yani şu anda. Yapacak bir şeyim yok. Uyandık. Kapı direkt çaldı. Yavaş lan. Biraz hızlı çaldı kapı. Ne var be? Oo, sen de kimsin? Uyumuyor mu? Uyuması gerekirdi. Kayboldun mu? Annem babam nerede? Kayboldun mu? Kapıların hepsi karanlıkta aynı görünüyor. Mutfak ışığına ihtiyacım vardı ama burada farklı bir yankı çınlıyor. Dışarıdan düşme tahtaların gıcırdadığını duydum. Bu birinin beklediği anlamına geliyor. Ne arıyorsun? Evini bulmana yardım edeyim. Evini bulmana yardım edeyim mi? Ne arıyorsun? Ne arıyorsun? Yanlış koku, yanlış ses. Üzgünüm. Bu ev yanlış. Defol gitti. Allah Allah. Al işte. Hissediyor musun? Değişim peşini bırakmıyor. Ben de öyle. Ve şimdi senin türünden biri ölümsüz. Bu arada ben yalnız mıyım? Evde birileri var mı? Hiç bakmadım. Hiç bilmiyorum şu anda. Hatırlamıyorum. Muhtemelen birileri vardır ya da. Senin türünden biri ölümsüz derken ne demek istiyorsun sen? Hepsi bir kelime yüzünden. Tek bir kelime. Ama ne kelime ama. Kimden bahsettiğini biliyorsun. Evet. Etrafında garip şeyler oluyor. Hiçbir şey hissetmiyorum. Umurumda değil. Hiçbir şey hissetmiyorum. Zor olmadı. Yardım ihtiyacım var gibi görünüyor. Neden yeni bir şey denemiyoruz? Bir tür kumar. Eğer evin içinde bizden en az iki kişi varsa, ya sen ziyaretçisin belli zaten yani. Bizden dediği ziyaretçi varsa evinde iki tane. Bana kapı açacaksın. Çünkü artık bedenlerinde itler ikamet ediyor. Anlamıyorum. Daha sonra gelebilir misin? Anlamıyorum. Çok basit. Bir deneyelim. Ama önce yalnız mısın? Yalnızım, yalnız değilim. Vay vay vay. Artık biz bile nadir görülür olduk. Hele senin türün duvarların arasına kilitlenmişken değişim başına gelecek en kötü şey değil. Sürüyü benim yönettiğimi sanmıyorsun değil mi? Dışarıda çok daha büyük şeyler var. Ben sadece emirlere uyarım. Başın kim lan senin? Patronun kim oğlum? Pekala o zaman. Tekrar görüşene kadar. Gitti abi. Evet, kapı çalıyor. Selamlar, ne haber? Oo. Görüşmemiz zaman oldu. Hayat nasıl? Oğlum ben seni tanımıyorum, kimsin sen? Seni tanıyor muyum? Sen kimsin? Seni tanıyor muyum? Yapma ya. Gerçekten tanımıyor musun? Biz... Ne demek istiyorsun oğlum? Dur bir dakika. Sesini hatırladığımdan farklı geliyor. Ne kadar zaman önce burada yaşamaya başladın? Bu her zaman aleminde sanırım yanlış adrese geldin. Sanırım yanlış adrese geldin. Olamaz ben... Hayır. Kahretsin. Sanırım gerçekten yanlış gelmişim. Hadi ama buraya gelmek için kıçım çıktı. Tekerlekli sandalyeyle. İçeri alınmayacak mısın lütfen? Oğlum senin tipin ne, sen kız mısın erkek misin belli değil lan. Tekerlekli sandalyede. Kötü durumda. Yani ziyaretçi olması pek olası değil ama olabilir. Niye olmasın? Belki rol yapıyor. Yok diyor ben seni tanıyordum falan diyor. Yanlış adrese geldim diyor. Şüpheli. Git sen git. Gitmek mi? Ne demek lan o? Öylece siktirip gitmemi mi bekliyorsun? Evet siktir git. Oh, siktirip gidiyorum buradan manyak göt. Sensin manyak göt. Orospu çocuğuna bak ya abi gelmiş. Ben biliyordum bir boklar var onda.
Merhaba, içeride kimse var mı? Ayak sesleri duydum. Demek ki oradasın, kapının arkasında. Açabilir misin? Önce aldıklarını geri getir. Abi FEMA çalışanıymış lan. Bu sefer benim için mi geldin? <laughs> Maskesi çıkarmış ama galiba FEMA çalışanı galiba. Muhtemelen öyle. Çünkü önce aldıklarını geri getir diyorsun. Aldıklarımı mı? Oo, sen bir FEMA görevlisi mi sandın? Kıyafet yüzünden mi? Yok, sadece bir cesedin üstünden çıkardım. Ha, FEMA kıyafeti almış ama FEMA çalışanı değilmiş. Cesedin üstünden almış. İçeride bu şekilde daha güvenli olabileceğimi düşündüm. Bu şeyleri bir sebepten giyiyor olmalılar. Belki güneş geceler arkasında radyosunu bırakıyordur falan. Bilmek bile istemiyorum. Peki sen kimsin o zaman? Peki planın ne? Sen kimsin o zaman? Sadece sıradan bir fabrika işçisi. Buzdolabı yapardım, tamir ederdim. Ve artık orada çalışmıyorum. İşler birikip duruyordu. Yeterince insan kalmamıştı. Yetişemiyorduk. Kendimi istifa ettim. İçeriye gitmelisin. Gel hadi içeri gel. Oh, teşekkürler. Oturabileceğim bir yer var mı? Ben içeri bulacağını düşünmemiştim. Hadi yeni biri geliyor mu gelmiyor muhtemelen. Evet. Bu gece kimse gelmeyecek. Şimdi dışarı bakalım. Evet. İki FEMA görevlisi sokak lambasının yanında durmuş. Asıl adama bakıyor. Bilgisiz dedektifler gibi görünüyorlar. Merdivensiz oraya nasıl çıktı merak ediyor olmalılar. Yani. Şöyle bakalım. FEMA görevlileri ölü köpeklerin başında duruyor. Biri bir davete bir şeyler karalıyor. Bir avuç insan aç hayvan sürüsünü durdurabilir mi? Pek sanmıyorum. Uyuyalım. İyi günler. Şimdi haberler. Şehirdeki durum yavaş yavaş istikrara kavuşuyor. Ancak bazı kaçaklar hala yakalanamadı. Bu arada ceset imha operasyonu yeniden başladı. Ancak yeni zorluklar ortaya çıktı. Son raporlara göre sokaklara başıboş köpek sürüleri dolaşıyor. Toplayın kardeşim şu hayvanları ya. FEMA tehdidi ele almak için bir ekip görevlendirdi. Ayrıca ajans potansiyel olarak tehlikeli bireylerin yeni bir tanımlayıcı işaretini de açıkladı. Evet. Cilt tahrişi. Saldırıya ilişkin soruşturmalar devam ediyor. Cilt tahrişi ha. Bu da yeni bir şey. Yeni bir özellik yani ziyaretçilerde bu var demek ki. Saldırgan tek başına hareket edip etmedi alabilirsiniz. Ancak FEMA'nın hem bu hem de devam eden ziyaretçi tehdidini kontrol altına alacağına şüphe yok. Ziyaretçileri tanımak konusunda herhangi bir sorunuz varsa FEMA acil hattı şu numarada açık. FEMA acil hattı ha. Evet, numara bu. Her zaman olduğu gibi olduğunuz yerde kalın ve daha fazla talimat bekleyin. Şimdilik son haberler bu kadar. Sırada ekvator kuşağındaki yarışın durum hakkında bir geç. Bakalım ofis. Aha, bu kral burada bak. Şu lanet yara. Nasıl hissediyorsun? İyiyim, gerçekten daha iyi oluyor. Olsun, yarına ben tedavi etmedim mi lan? Evde tedavi edecek bir şey yok gerçi de. Söyledim ya, kurşun delip geçti. İnsanlar böyle birbirini yememeli. Ve tetik kaşınan tek psikopatı bulmak da bana kısmet oldu. Yakında hepimiz toprağın altında uyuyacağız. Çünkü toprağın üstünde birbirimizin uyku uyutmadığımız kesin. Cehenneme kadar yolu var. Bırak ölsünler derim. O tetiği kaşınan deliği görmeliydin. Ürkütücü pislik. Deli mi? FEMA'dan birinin seni vurduğunu sanmıştım. Hangi deliden bahsediyorsun? Deli mi? FEMA'dan birinin seni vurduğunu sanmıştım. Doğru, evet, o FEMA polislerinden biriydi. Bir şüphe var. Bir şüphe var, bir garipleşti bu. Bana doğruyu söyle. Yeter, berbat bir yalancısın. Bana doğruyu söyle. Tamam. Karantina bölgesinden çıktım söylerken ciddiydim ama çatışma falan olmadı. Bir doktor yardım etti. Bölgenin saati hazırladı ve beni çıkardı. Ama eve gidebilecek gibi değildim. O orospu komşum beni bir saniye tekrar ele verdi. Saniyede tekrar ele verdi. İşte oradaydım. Saklanacak bir yer arıyordum. O psikopatla o zaman karşılaştım. O psikopat kim? Ha! Elinden silahla abi adam, tüfekle gözü elinde. O adam değil mi o? O manyak abi, okey. Sadece gece geçecek bir yer olup olmadığını sormak istemiştim. Ve sonra gördüm sırtında pompalı tüfek, dişlerden ve parmaklardan kolye.
Arkasında ceset dolu bir ara sokak. Evet o adam abi. Bize de gelmişti ya o. Evet o zaman onun tam bir deli olduğunu anladım. Ah. Bak kurşun yarısı yine ağrımaya başladı. Bir süre tutunsam sorun olur mu? Seni bir kontrol edeyim ya. Herhalde adam seni durduk yere vurmaz yani. İlla bir bokluk vardır. Test edeyim seni. Buyur saklayacak bir şey yok. Belki boktan şansım var ha. Nereye baksak gözlere bakalım pekala. Arkadaşlar bir şey başlamış ama sanki iltihaplanma, kanlanma mı bu ne? Yanlış herifin gözüne takılarak vurabildiğin zaman nereye baktığında kadını öğreniyorsun. Rahat bırak. Neyse bırakalım. Bir bokluk çıkmadı şu an onda. Ya şu ana kadar bir sıkıntı görmedim. Diğerleri nerede lan? Banyoda. Manyak mısın sen ne yapıyorsun? Sadece o adam ve bu adam var abi. Umarım çok fazla güneşe maruz kalmamışımdır. FEMA'dan olmadığına emin misin? Gerçekten onlardan değilim. Sana söyledim. Bu zamı tahmin ederdim. Üniformayı bir arabada buldum. Daha önce bir cesetten aldığını söylemiştin. Bana yanlış söylemiştim. Aa! Daha önce bir cesetten aldığını söylemiştin. Evet tabi. Bu da yalancı. Yalancı şerefsiz piç kursu. Bir arabada buldum ölü bir adamın üzerinde. Aa! Üniformanı bir ziyaretçiden koyacağını düşündüm. Yani o FEMA adamla bir sebeple giyiyor değil mi? Bir de şöyle yapalım. Allah Allah. Yalan söylemiyormuşum bu adam. Bakalım şimdi ne var. Bu adam mesela neye bakalım? Fotoğraf. Seni vermeyelim. Alışılmadık görünebilir. Ne alaka? God damn. Oğlum bu ne lan? Bana ziyaretçinin etrafında kadar uzun çalışırsan auranı o kadar tuhaflaştığını söylediler. Bir dakika sana bir test yapacağım. Seni kontrol etmem gerek. Ne yapalım arkadaşlar? Şimdi en belirgin özellik ne olabilir? Mesela eller. Eldivenlerimi çıkarmamı istiyorsun. Mümkün değil. Güvenli. Beni böyle etmek zorundasın. Hayır çıkar. Öldürürüm oğlum seni. Bak eldiveni de çıkarmıyor. Vur abi. Bak gerçekten eldivenlerimi çıkarmamı mı istiyorsun? O zaman zamana ihtiyacım var. Şu an yapmanın bir imkanı yok. Kardeşim sende bir okluk var. Çok net bir bokluk var. Geber. Dur bir yapıyorsun. Aa, ben FEMA'danım dedi. Ben FEMA'danım dedi. Aa, insanmış. Allah kahretsin ya. Ben FEMA'danım dedi adam bir de. Keşke öldürmeseydim ya. Hayır ya. Adam bana FEMA hakkında bilgi verirdi belki. Maalesef arkadaşlar gitti. Ama ben bir garip garip konuşuyorlar abi. Şüphe uyandırıyorlar. Sonra da yok şöyle yok böyle. Lan yavaş oğlum direkt kapı çaldı. Hayvan herif bekle. Ne yapıyorsun lan kedi? Daha fazla insan ihtiyacımız var. Bir felaketi önlemenin tek yolu bu. Lan git artık siktir git şuradan. Aldığınız insanlar nerede ne felaketi? Aldığınız insanlar nerede? Saçmalama kes. Dünya sonu gelmek üzere. O yönüme devam ederseniz bu evdeki herkesi alırız. Tüm bunu düzeltmek için ne yapmak gerekecek? Yaptığınız bir şey işe yaramıyorsa teşkilatın ne anlamı var? Ne anlamı var? Sabrım tükendi. Seninle tartışmıyorum. Ya kapıyı kırıp bunların sıçan yuvasını temizleriz ya da hemen şimdi iki kişi teslim edersin. Bize devreme çalışan ilk kişi sen değilsin. Onları hallettik. Seni de hallederiz. Güzel, seni bir daha görmek istemiyorum. Kimseye teslim etmiyorum. Kimseye teslim etmiyorum. Sanki lanet bir duvarla konuşuyorum. Eğer işbirliği yapmazsan olacakları söyleyeyim. Kapını kırarız. Herkesi alırız. Seni de arkamızda bırakırız ki tek başına öylesin. Aa, bu herif de varmış. Bunu da aldı. Yaralı adamı da aldı. Yani iki kişi alıyoruz hemen şimdi. Bu adam da FEMA'dan kaçmıyor muydu oğlum? Şerefsiz ya. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Adam gitti lan. Aa, kimse kalmadı oğlum evde. Yalnız mısın diyen adam gelirse ben ne bakacağım? Vakit kaybetmedim. Kaybetmedim. Cemaatim ne durumda? Ben seni cemaati öldürdüm be kral. Valla. Evet hala hayattalar. Zerre umurunda değil kendi dertlerim var. Zerre umurunda değil kendi dertlerim var. Bekle. Hepsi ölü mü? Sen tek şansımızı elimizden aldın. Hoşça kal.
Evet, bir de bu çıktı başıma. Beni tehdit etmişti abi. Senin evini yakarız onları korumazsan falan demişlerdi. Geri döndüm. Hassiktir, bu adam da geri döndü. Bahsettiğim o kişiyi bulmaya çalıştım. Şansım yaver gitmedi. Ama birkaç eve girdim. Orası ziyaretçilerle dolu. FEMA bu kasabadan vaz mı geçti yoksa sadece bu bloktan mı? Bu ziyaretçi. Bir ziyaretçi nasıl anlarsın ya sadece bir veya iki belirti gösteriyorlarsa? Ya sadece bir veya iki belirti gösteriyorlarsa yine ziyaretçi oluyorlar, evet. Saçma oldu bu soru. Bir ziyaretçi nasıl anlarsın? Nightos bahsi gene senin yaptığın gibi. Televizyon ve radyo bize açıkça söylüyor. Bir belirti bile onları indirmek için yeterli. Bir saniye bile tereddüt etmem. Madem buradayım söyle bana. Mavi kot ceket giyen yapılı bir adam tanıyor musun? Bir çocuğu var, küçük bir kız. Kaç yaşında olduğunu emin değilim. Bizim komşudan mı bahsediyor? Karısı neyse, karısını siktir et. Evi yandı, o zaman bir onu görmedim. Sadece kız kurtuldu, senin adamın ölü. Allah, kız da öldü be kral. Sadece kız kurtuldu, senin adamın ölü. Bana onlardan biri olmadığını göster. Vücudun herhangi parçası olur. Silahım mı var? Umurumda değil. O zaman ikimiz de ateş ederek ölürüz. Nereye göstereyim? Arkadaşlar elleri göster. Göster ellerini. Temiz. Evet tabii ki temizler. Gösterdim de az önce galiba çift tık yaptım. Geçtim abi hemen hızlıca. Ama gösterdim arkadaşlar ellerimi. Sana bir şey söyleyeyim. İşte bir ipucu. Normal görünenler her zaman ilk dönüşenler onlardır. Bu saçma için vaktim yok. Seni bir dahaki sefer düzgüne test edeceğim. Bu da gitti. Evet, evde boş şu an. Yalnız mısın diye adam gelse beni al, gebertir yani. Görünüşe göre bu gece başka gelen olmayacak. Dışarıda ne var? Aa, adam gidiyor. Yolda çizgin bir adam duruyor. O adam değil mi ya? Elinde bir benzin bidonu ve bir molotof kokteyli tutuyor. O adam değil yani, öyle mi? Benim evimi yakmaya gelen o şerefsizler olmasın abi. Demişlerdi ya o cemaatimizi korumazsa senin evini yakarız diyen. Muhtemelen onlar abi. Bütün köyü yakmayı mı planlıyor? Bir insana karantina olduğunu bilmiyorum ama. Tamam, biz bok yedik abi. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Sabah evimiz yanıyor abi. Tarikatçılar odunları büyük bir yığın halinde topluyor. Allah kahretmesin ya. Şerefsizler geldiler abi. Evimi yakacaklar arkadaşlar. Odun topluyorlar. Benzin getirmişler. Yakacaklar. Molotof getirmişler. Bir şey yakmayı planlıyorlar. Çılgın planları muhtemelen yakında ortaya çıkacak. Ama o zaman kadar davaları uğruna kaç masum kaybedilecek. Arkadaşlar bok yedik ya, haberiniz olsun. Aşağı gidemiyor muyum ya Bodrum'a? Orada kalayım ya. Arkadaşlar görüşürüz. Evimi yakacaklar, ben gidiyorum. Artık ben de ölüyüm abi. Evet. Uyandık mı lan sağ salim? İyi günler, haberler izliyorsunuz. Şehirdeki durum istikrarsızlığını koruyor ve son tecrit hala yürürlükte. Ancak yeni tehdit ortaya çıktı. Tarikat üyeleri şehrin kenar mahallelerinde görüldü. Bazıları açık alevler içeren bir ritüel hazırlığında olabileceklerini öne sürüyor. FEMA bu grubun karantina bölgelerine yapılan son saldırıların doğrudan karışmadığına inanıyor. FEMA bir şey yap lan, beni yakacaklar oğlum. Maalesef devam eden durumlar nedeniyle ne FEMA ne de ordu şu an özel bir görev gücü ayırabilir. FEMA da bir bok yapamıyor, ordu da bir bok yapamıyor ha. Bize herhangi tarih üyesi yaklaşık derhal FEMA acil hattını arayın. Bu aklımda tutmam gerekiyor mu yoksa ben bunu yazdım mı? 3 tane 0 451. Yeni bir tanımcı işaret etti. Koltuk altı bölgesinde mantar büyümesi. Her zaman olduğu gibi olduğunuz yerde kalmadan fazla talimat bekleyin. Şimdi sonra o kadar ya tamam. Ben onları arayacağım arkadaşlar. Evde kimse yok değil mi? Ben yalnızım şu anda. Allah ya Allah Allah. Fema'yı arıyorum arkadaşlar. Numara burada yazıyormuş zaten de. Ara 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 ara. Evimi yakacaklar. Aa, Fema.
Merhaba, burası Federal Acil Durum Yönetim Ajansı Tıp Bölümü. Artık resmi ziyaretçi tarama prosedürü hakkında danışmanlık hizmeti verebiliyoruz. Lütfen sorunuzu belirtin. Diş, tırnak, koltuk, teşekkür etmesi bu kadar kulakına yapmam. Oğlum hayır ziyaret şey tarikatlar hakkında konuşacaktık hani ya. Beni yakacaklar oğlum burada. Teşekkür etmesi bu kadar ya. Geç, Allah belanızı versin sizin ya. Evde kimse yok değil mi şu an? Yalnız mısın diyen adam gelse ben boku yedim yani. Evet. Harika. Zaten kimse yok. Enerjiye de ihtiyacım yok. Bari bir açayım da kendime geleyim abi. İç. Ah. Yatalım. Uyu aga uyu. Evet kalktık. Kapı direkt çalıyor. Yalnız mısın diyen adam gelse yalan söyleyebiliyor muyum acaba ya? Selam millet. Evde kimse var mı? Sen kimsin? Birini mi arıyorsun? Sen kimsin? Ben ve yavrularım buradan birkaç blok aşağıda yaşardık. O sarı ceketliler hepimizi bir yerden attı. Ama bizi hiçbir yere götürmediler. FEMA çalışanlar yani. Ne sığınak ne yardım. Ne gitmemiz lazım? Ne yapmamız lazım? Ondan sonra millet dört bir yana dağıldı. Ben de hayatta kalmak için buraya geldim. Yavrularım nerede oğlum yani? Yavrularım dediğin işte kelime değildir yani, işte çocuklarımdır. Siteden tahliye ettiler. Çok kişi miydiniz? Siteden tahliye ettiler. Yalnızın büyük bir güneş tabisi aldığını ya da ona benzer zırvalıklar söylediler. Sarı ceketler içeri daldı. Milleti kışın üstünden attı. Birkaçını alıp götürdüler. Diğerlerini de hiçbir şey olmamış gibi toz almalarını söylediler. İçeri gel, gitmelisin. Vallahi yalnızım ya, mecbur gel içeri. Ah canım, yeter ki kapı çalan o sarı ceketin içmeye kapıyı açma. Vallahi açmasına kırarlar kapıyı artık. Açtığın an ikimiz de ve Tanrı bilir nereye sürüklerler. Bir dakika, FEMA çalışanlarını istemiyor ya. Ya şeysiz ziyaretçiyse? Belli olmaz ama yalnız kalmamak için mecbur aldım içeri. Evet. Bak. Bak. O kadını içeri almasaydım şu anda ölmüştüm ha bak. Yalnız mısın diyen herif geldi. Bana bunun son küçük sohbetimiz olacağını söylediler. Her şey sona eriyor. Ya bizim elimizle ya da kendi ellerinde. Ne demek istiyorsun? Neyin sonu geliyor? Ne demek istiyorsun? Ben sadece bana söyleneni söylüyorum. Hepsi bu. Hissediyor musun artık ölümün giderek yaklaştığını? Şimdiden ensenizde soluyor. Neden sürekli buraya geliyorsun? Neden kapıyı kırmıyorsun? <laughs> Neden sürekli buraya geliyorsun? Mi desem yoksa neden kapıyı kırmıyorsun? Neden sürekli buraya geliyorsun? Bunu sormak daha yeni mi aklına geldi? Seçilmiş olabileceğini hiç düşündün mü? <laughs> Aa, beni bir sebeple gönderiyorlar. Bir şey değiştirmek için mi? Ama sonuç hep aynı. Öleceksin. Bugün olmazsa yarın. Yarın olmazsa daha sonra. Yok olacaksın. Ama şimdilik evine bizden birini aldın mı? Burada bir sürü insan var. Kimse içeri almadım. Burada bir sürü insan olmayan var. Sadece doğru olanları içeri aldım. Alt olmayan birkaç kişiden kurtuldum. Ait olmayan herkesten kurtuldum. Ait olmayan herkesten kurtuldum. Neden bu kadar gerginsin? Hatta böyle hayata böyle tutunuyorsun. Geri önemli ne kaldı ki? Artık yapayalnızsın. Yani yalnız mısın? Yalnızım, yalnız değilim. Yalnız değilim. Kaçıyorsun, hep kaçıyorsun. Benim gibilerden gerçekler. Benim gibilerden gerçeklerden kaçıyorsun. Gerçeklerden ne kaçıyorum kardeşim ya? Her şey ortada. Neyden kaçıyormuşuz biz? Neden? Neye tutunuyorsun? Her şey yakında bitecek. Öyleyse neden direniyorsun? Oo, ne oldu lan? Kapıyı kırıyor. Ne yapıyorsun oğlum?
Niye kapıyı kırdı bu şerefsiz? Oğlum yalnız değilim, içeride biri var. Manyak. Öldürdü beni. Ağzıma sıçtı adam. What the fuck? Böyle bir son olmamalıydı, bu ne? Günler sonra bile ev boş kalır. Herkes ondan karanlık bir alamet gibi kaçınır. Acaba içeri aldığım daha bir şey miydi? Ziyaretçi miydi? Ondan bile oldu. Bir zamanlar onu evi olarak görenlerin sayısından daha fazla söylenti ulaşır. Ev sahibinin son izleri gibi zamanla yenik düşmüştür. Hiçbir akraba geride kalan toplamaya gelmez. Nasıl final abi ya? Kötü son kardeşim. Ev sahibi sanki hiç var olmamış gibi basitçe ortadan kaybolmuştur. Ona ait olan her şey kaybolmuş, aşınmış veya unutulmuştur. İnsanlar neden bu kadar tamamen ortadan kaybolur? Evet. Ölüm seni bulduğunda var olan dair kanıtlar neyse anında solmaya başlar. Eşyalar, yaratımlar, düşünceler, anılar, duygular. Hepsi boşta karışır. Artık bir sen yok. Sadece hiçlik. Sanki bir dünyanın bir parçası o hiç olmamışsın gibi. Vay be. Vay be. Bu muydu yani? Vay be. Finalin böyle olmasını pek istemezdim açıkçası ama hiç iyi şeyler olmadı. Maalesef ki. Bu oyun bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.